Değerli konuklarımdan biri daha canlı yayında, konuğum Hikmet Baydar, ekonomist. Günaydın, yayına hoş geldiniz.
Günaydın efendim, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Öncelikle Amerika'daki hükümetin kapanmasını küresel açıdan değerlendirmek isterim. Aslında değerlendirmenizi isterim. Aslında bu sadece bir hükümet kapanması veya siyasi bir belirsizlik değil. Verilerin açıklanamaması, Fed'in bu gölgeli ortamda bir sonraki faiz kararında belki de el yordamıyla hareket edeceğini gösteren bir tablo. Ne dersiniz Amerika'da hükümet kapanmasının öncelikle Amerikan ekonomisine sonrasında da küresel ekonomiye etkileri neler olur?
Aslında belki de şu aralar Amerika'da gündemin en önemli maddesi bu. Yani hükümetin kapanmasından ziyade harcama yetkisinin olmaması, ek bütçenin onaylanmaması ve hatta ne zaman onaylanacağı bile belli değil. Bundan sonra ek bütçe nasıl yapılacak o da bilinmiyor. Dolayısıyla toplu işten çıkartmalar söz konusu Amerika'da. Dolayısıyla 2018'lerde yaşanmıştı buna benzer bir olay. Sonra anlaşmayla konuyu tatlıya bağlamışlardı.
Evet, 35 günlük bir kapanmaydı 2018 sonu, 2019 başı ve 11 milyar dolarlık da bir ekonomiye zararı vardı.
Ama şimdi evet, evet. Evet, şimdi de buna benzer bir durum söz konusu. Ne kadar kapalı kalacağı belli değil. Çünkü ne zaman onaylanacağı da belli değil. Dolayısıyla toptan işten çıkarmalar konusunda kamu kuruluşlarından hazırlık yapılması konusunda Trump'ın talimatı bile var. Dolayısıyla süreç nereye doğru gidecek hep beraber yakından takip edeceğiz. Biraz evvel siz de ifade ettiniz. Verilere de ulaşamıyoruz. Yani veriler de açıklanamıyor. En son açıklanması gereken veri Cuma günü açıklanamadı. Dolayısıyla ekonomi hakkında verilere ulaşmak da sorun olmaya başladı. İşte bunun etkilerini hemen altında gördük. Yani 3941 ons dolara rekor seviyeye altında bir hareket olduğunu görüyoruz. İşte Amerika'daki belirsizlik, bütçe konusunda çözümsüzlük, ne zaman çözümleneceğinde belli olmaması dolayısıyla bir yandan tabii PMI verileri de genellikle Avrupa ve Amerika'da beklenenin altında çıkıyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Yani bu durgunluk sinyalleri anlamına geldiği için de tedirgin ediyor piyasaları. FED ne yapacağını bilemiyor çünkü veriler gelmiyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda altın hızlı bir şekilde yükseldi ve bugün 3945 ons dolarla zirve yaptı. O yüzden de işte biraz evvelki bahsettiğimiz konunun ilk etkisini burada görüyoruz. Altının yükselmesi pek borsalar için iyi bir şey değil. Çünkü riskten kaçınmanın bir göstergesi altın. Dolayısıyla altına bir kaçış varsa Amerikan dolarından altına kaçış olduğu anlamına geliyor. Kaldı ki global anlamda piyasaları incelediğim zaman özellikle Çin'in hareketleri çok ilgi çekici. Çünkü Çin Dolar dışında her şeye saldırıyor diyebiliriz. Altın alıyor, bakır alıyor, gümüş alıyor. Yani dolardan çıkmak için her yolu deniyor. Böyle ortamlarda doların değer kazanmasını beklememiz mümkün değil. O yüzden de emtialarda bir fiyat artışı söz konusu. Çünkü Çin parasını emtiaya yatırıyor, altına yatırıyor, gümüşe yatırıyor. Çünkü aynı zamanda sınai girdi bunlar. Dolayısıyla bu ürünlerde stoğunu artırmaya çalışıyor. Böyle bir ortam var dünyada. O yüzden de para piyasaları açısından pek de güzel veriler değil bunlar. Paradan kaçış, parasal sisteme güvensizlik anlamına geldiği için parayla ölçülebilen enstrümanlarda Amerikan tahvili, Amerikan borsaları gibi piyasalarda bir satış baskısı oluşturur. Biz de zaten Cuma günü bunların etkisini maalesef gördük.
Evet, ancak Amerika'da enflasyon verileri güçlü gelirse bu faiz indirimi beklentilerini zayıflatabilir. Bu durumda altında bir düzeltme gelir mi?
Bakın biraz evvel arkadaşlar ekranda Amerikan tahvilini açıkladılar, gösterdiler. Bu çok önemliydi. Bakın altın fiyatları tamamen yükseldi dünyada. Bunu da gösteriyor sağ olsunlar. Amerikan tahvilinde faizler yükseliyor. O yüzden de bakın tekrar ekrana geldi. Teşekkür ederim. Dolayısıyla burada Amerikan tahviline satış geldiği anlamına geliyor bu. Amerikan tahviline satış gelirken Fed'in faiz indirmesi sadece Amerikan ekonomisinin daha ciddi çalkantıya girmesi demek. O yüzden de burada teknik verilerle şu an siyasi baskı nedeniyle alınmış olan bir faiz indirim kararını karşı karşıya getirdiğimizde çok ciddi tsunamilerin Amerikan ekonomisini vurma riski de artıyor. Dolayısıyla bir yandan Amerikan tahviline satışlar gelirken, yani bunun daha net anlamını söyleyeyim. Amerika'da tahvil faizleri yükselirken diğer taraftan faiz indirimlerinin çok fazla da bir anlamı kalmıyor. FED piyasadan kopuyor izlenimi vermeye başlıyor. Bu da FED kararlarını siyasi mi alıyor acaba diye piyasalarda söylentileri artıracak. O yüzden bunlar da iyi bir şey değil. Parasal sisteme güvensizliği artıran konular. O yüzden de biraz evvel altınla ilgili söylemiş olduğum yoruma dikkat edelim. 3942'ler rekor. Dolayısıyla işte burada tahvile satış geliyorsa, altına alış geliyorsa çok net bakın ekranda da hemen arkadaşlar ikisini de peş peşe gösterdiler. Bir yandan tahvile satış geliyor, tahvil faizleri yükseliyor demek bu. Bir yandan da altın alım geliyor, altında fiyatlar yükseliyor. Dolayısıyla bu her ikisini üst üste koyduğumuz zaman dolardan kaçış var. Buna lütfen dikkat edelim. Çünkü dolardan kaçış parasal sisteme güvensizlik anlamına geliyor. Dolayısıyla Amerika'da tahvillerden çıkış hem fonları da olumsuz etkileyecektir. Dolayısıyla eğer fonlara da güvensizlik gelirse Amerikan fonlarından da çıkış olur.
Bunun bize yansıması gelişmekte olan gelişen piyasalara bir para akışı, yumurtaları aynı sepete koymamak için riski dağıtma anlamında olumlu etkisi olabilir. Bakın Brezilya, Hindistan'ı altı artı görüyoruz. Dolayısıyla bunun olumlu yansımasını görebiliriz. Belki Cuma günü gelen sert satışın bir miktar kalıntılarıyla negatif açılma riskimiz var. Çünkü günü en düşük değerden kapatmıştı borsamız. Ama bunun dışında biraz evvelki belirttiğim riski dağıtma eğilimi nedeniyle gün içerisinde toparlama ihtimali de oldukça yüksek. O yüzden o dalgalanmaları maalesef bizler de yaşayacağız gibi görünüyor.
Amerikan piyasalarındaki aksiyonu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hükümetin kapanmasını oldukça sakin mi karşıladı Amerika'da piyasalar?
Aslında Amerika'da baktığımız zaman emtialara gelen alım zaten piyasanın yönünü gösteriyor. Şu an için borsalar beklemede. Çünkü bu sorunun çözülebileceğine inanıyor Amerika'da piyasalar. Çünkü daha önce çözüldü. Dolayısıyla şu an olumsuz bir etkisi yok. Ama işten çıkarmalar başlarsa işte o zaman piyasalarda çok net bir satış dalgası görebiliriz. Çünkü işten çıkarmaları telafi etmek biraz daha zor. Umarım o noktaya gelmez. Ama maalesef daha bütçeyle ilgili bundan sonra ne zaman ne görüşülecek, nasıl yapılacak bununla ilgili de bir veri de yok. Yani dolayısıyla Amerikan ekonomisini açıklayan verilere de ulaşma şansımız kalmıyor. Dolayısıyla böyle bir belirsizliğe doğru gidiyor Amerika şu an. Bu belirsizlik arttıkça borsalara ciddi satış gelebilir. Ama bu belirsizliğin önümüzdeki günlerde giderileceğine inanılıyor. Ben de öyle. Çok fazla büyütüleceğini sanmıyorum. Hele şu ortamda. O yüzden de önümüzdeki dönem içerisinde belki de bu hafta içerisinde bütçeyle ilgili olumlu haberler alırız diye umut ediyoruz. Çünkü hızlı davranmaları gerekiyor, yoksa telafisi çok zor olacak.
Doları da konuşmak isterim. Dolar tabii bu durumda küresel açıdan da gücünü kaybedecek gibi görünüyor. Doların seyrini nasıl öngörürsünüz bu haber akışları varken?
Şimdi dolar endeksine bakarsak tüm dünyada doların zayıfladığını görüyoruz. O yüzden de şu an mesela 97'lerde dolar endeksi yakın zamanda 98'lerin üzerindeydi. Dolayısıyla dolar endeksindeki zayıflama biraz evvelki yapmış olduğumuz açıklamayla paralel. Çünkü altına gelen talep, emtialara gelen talep dolar vererek yapıldığı için bu talepler dolardan çıkış anlamına geliyor. Bu da doları da zayıflatıyor. Biraz evvel Amerikan tahvillerine gelen satış da aynı zamanda Amerikan menkul kıymetlerinden çıkış anlamına geliyor. Tehlikeli bir gidişat. Çünkü borsaların çok üstünde hacimleri olan bir piyasadan bahsediyoruz. O yüzden de dolardaki zayıflama daha çok doların tercih edilmemeye başlanması ve doların rezerv para olma özelliğinin azalmasıyla da alakalı. Önümüzdeki dönem içerisinde bu olumsuzluk devam ettiği sürece, altın yükseldiği sürece doların da güçlenme ihtimali oldukça zayıf. Kaldı ki FED faizleri artırarak doları güçlendirmiyor. Aksine Amerikan tahvillerine satış gelerek faizler yükseliyor ve bu da doların tercih edilmemesi anlamına gelir. Ters bir ilişki var. O yüzden dikkatli olunması gerekiyor. Doların güçlü olacağını düşünmüyorum önümüzdeki dönemler içerisinde. Aksine zayıf kalmaya devam edecektir. O yüzden de içeride de dolara çok fazla talep gelmeyecek. Aksine yabancı yatırımcı riski dağıtmak amacıyla Amerika dışı piyasalarda pozisyonlarını artırmaya devam edecektir diye düşünüyorum.
IMF'ten de geçen hafta bir açıklama gelmişti. Küresel büyümenin gerileme emareleri görülmeye başlandı ve tablo karışık dedi IMF.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz küresel büyüme açısından son verileri?
Hatırlarsanız yayının başında PMI verilerinden bahsettim. PMI verileri beklenenden kötü geliyor. Genelde bir tek Japonya'da iyi geldi. Beklenenden iyi geldi. Ama Avrupa'da da Amerika'da da PMI verileri beklenenden çok kötü. O yüzden de bu küresel önümüzdeki dönemde küresel daralma yönünde bir olumsuz sinyal. Yani daralmanın olabileceği sinyaller bunlar. IMF büyük ihtimalle buna dikkat çekiyor. Önümüzdeki dönem içerisinde bu PMI verilerini destekleyici bir açıklama veriler gelirse işte o zaman piyasalar için, özellikle borsalar için global anlamda söylüyorum, pek de olumlu bir veri olmaz. Büyüme beklentileri yakın zamana kadar yukarı çekilmişti. Eğer bu verilerle beraber destekleyici diğer veriler de büyüme konusunda sıkıntı olabileceği kaygılarını artırırsa işte o zaman önümüzdeki süreç içerisinde büyüme beklentilerinde aşağı yönlü revizyonlar görebiliriz. O zaman piyasalarda pozisyon azaltımı, özellikle borsalar bacağında söylüyorum, pozisyon azaltımı söz konusu olabilir.
Altını ve doları konuştuk. Petrol fiyatlarına da bakalım. Haftaya dalgalı bir seyirle başladılar. Aynı zamanda OPEC Plus ülkelerinin de günlük 137 bin varillik üretim arttırma kararı var. Tabloyu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, OPEC'in üretim artırımıyla beraber ilk başta petrolde bir satış gelmişti. Fakat daha sonra bugün bakıyorum bir miktar toparlanma eğilimi içerisinde Brent petrolde 65'lerin üzerini görüyoruz şu an. Bu bir toparlanma sinyali ama kalıcı olur mu olmaz mı bundan emin değilim. Çünkü Trump net bir şekilde petrol fiyatlarının yükselmesini istemediğini ifade etmişti. Bunun için de dünyada enerji politikasını belirleme konusunda son derece etkili. Çünkü Rusya dünyanın en büyük petrol ihracatçısı ve petrol fiyatları artarsa bu Rusya'ya çok ciddi şekilde fayda sağlıyor. Rusya ekonomisinin ayakta kalmasını sağlıyor. Amerika bunu istemiyor. Dolayısıyla petrol fiyatlarında kalıcı bir yükseliş beklemiyorum.
Bunun altını net bir şekilde çizmek lazım. Önümüzdeki süreç içerisinde kaldı ki büyüme beklentileri aşağı çekilirse eğer o zaman petrol fiyatlarında da aşağı yönlü hareketin devamını görebiliriz. O yüzden de şu an bir tepki alımı olduğunu söyleyebiliriz. Üretim artışı açıklamasından sonra gelen düşüşün bir miktar geri alımı diyebiliriz bu. Bu tepki alımının sürekli olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Ekim ayı oldukça önemli bir ay. Merkez bankalarının faiz kararlarını alacağız. Öngörüleriniz neler? Ne düşünüyorsunuz?
Açıkçası FED faizi indirir mi? Ben bu konuyu biraz Amerikalılar gibi düşünmüyorum. Çünkü yıllık bazda Amerika'da enflasyon 2.6'dan 2.9'a yükseldi. Hem bir yandan enflasyonda yıllık bazda artış var. Diğer yandan da Amerikan tahvillerine satış geliyor ve faizler yükseliyor. Böyle bir ortamda Fed'in kalkıp da bu ay içerisinde bir faiz indirimi yapması kesinlikle siyasi bir karar olur. Bu konuda Powell'ın sanıyorum Perşembe günü, yanlış hatırlamıyorsam çarşamba veya Perşembe açıklamaları olacak. Bu açıklamaları izleyeceğiz hep birlikte. Burada onun ipuçlarını arayacağız. Yani FED enflasyon verisine bağlı kalacak mı kalmayacak mı? Bu çok önemli. Eğer enflasyon verisine bağlı kalacaksa enflasyondaki gidişat, emtialardaki artışı da konuştuk zaten biliyorsunuz. Pek Amerikan lehine değil. O yüzden de FED belki bu ay frene basabilir. Kaldı ki aynı şeyi içeride de bekliyoruz. Merkez Bankası'ndan da bekliyoruz. 3'ün üzerinde yüksek bir enflasyon geldi. Dolayısıyla bununla ilgili sanıyorum Salı günü siz de açıklamıştınız yayının başında. Sayın Karahan'ın bir sunumu var. Bu da oldukça önemli bizim için. Çünkü merkez bankalarının bundan sonraki hamlelerinin nasıl olacağını hep birlikte izleyeceğiz. Yurt içerisinde Merkez Bankası'nın elindeki tek silah faiz değil. Parasal sıkılaştırma konusunda ek önlemler alacak mı? Neler yapacak? Bu son derece önemli. Aynı bizde de öyle, FED'de de öyle. Dolayısıyla her ikisi de açıklama yapacağı için bu hafta içerisinde Salı günü sanıyorum Sayın Karahan, Perşembe günü de sanıyorum Sayın Powell açıklamalar yapacaklar. Bunlar hem içeride bizi çok etkileyecek hem de global ekonomide oldukça önemli açıklamalar olabilir.
Evet, şunu da konuşmak isterim. Gördüğünüz tablo karşısında Türkiye ve gelişmekte olan ülkeler, fırsatlar ve riskler neler bu dönemde?
Evet, çok önemli. Şimdi tabii reel sektör açısından bakarsak her riskin arkasında bir fırsat olduğunu unutmamamız lazım. Yeter ki hamleyi doğru, doğru yapalım. İhracat konusunda Sayın Mehmet Şimşek de açıklama yaptı. Sayın Ömer Bolat da açıklama yaptı. Bazı destek ve teşviklerden bahsediliyor. Bence ihracata iyi odaklanmamız lazım. Çünkü Türkiye'de bir yandan cari açığı düzeltelim diyoruz ama ihracatla biz aynı zamanda nakit para da getirebiliyoruz. Bu çok önemli. Bence Türkiye'de şu an şirketlerin yaşadığı en önemli sorun Uygulanan sıkı para politikası nedeniyle iç piyasada nakite ulaşmak biraz daha zorlaştı. Vadeler uzadı. Dolayısıyla nakit döngüsünü sağlayabilmek için şirketlerin toplam satış içerisinde ihracatın payını artırması gerekiyor. Çünkü ihracatta para direkt cash olarak, nakit olarak geldiği için içeride nefes almayı kolaylaştıracak. Dolayısıyla şirketlerin ihracat konusunda daha ciddi çalışmaları lazım. Bu konuda devletin verdiği tüm imkanları da sonuna kadar kullanmaları gerekiyor. Çünkü global ekonomide de ticaret o kadar kolay değil. Biraz evvel de konuştuk zaten. PMI verilerinin düşüyor olması stoklu çalışma konusunda risk oluşturuyor. Çünkü fiyatların genel olarak aşağı gidebileceği izlenimini veriyor. Dolayısıyla yüksek stokta yakalananlar düşük fiyatlarla oluşacak olan maliyetlere karşı diğer firmalarla rekabet dezavantajı oluştururlar. O yüzden stok yönetimi çok önemli, nakit yönetimi çok önemli, toplam satış içerisinde ihracatın payının artması çok çok önemli. Bunların hepsi aynı zamanda risk oluşturuyor ve bununla beraber ciddi fırsatlar da verir. Dünyadan ne kadar pay aldığımıza lütfen bakalım. Bu payı artırmak o kadar da zor değil. Yeter ki ihtiyacı olan noktalara ulaşabilecek dijital pazarlama formülleri geliştirelim. Dolayısıyla ihracatımızın payının artırılmaması mümkün değil. O yüzden biz daralan ekonomilerde bile Türkiye'deki KOBİ tarzı üretim nedeniyle parsiyel ve pazara yakınlığımız nedeniyle de çok kolay adapte olabiliyoruz. Bu fırsatı, bu avantajı bence lehimize çevirebiliriz. Bu da bize ciddi bir fırsat kazandırıyor. Şirketlerimizin global ekonomilerdeki durgunluk ve maliyete daha fazla duyarlı olmasını Türkiye kullanabilir. 2 gün önce Amerikalı bazı yatırımcılarla beraberdik ve bana söyledikleri şu: yakın zamana kadar biz Çin'den hemen hemen %100'e yakın Çin'den ithalat yapıyorduk. Çin'in payı %90'lara indi. %10'u diğer ülkelere kaydırdık. Alternatif pazarlar arıyoruz. Bu konuda Türkiye'de önemli bir faktör. O yüzden de burada bulunuyoruz demişlerdi bana. Türkiye'de, İstanbul'da görüşmüştük. O yüzden de bence bunu biz rahatlıkla fırsata çevirebiliriz diye düşünüyorum.
Önemli bir de gelişme Avrupa Birliği'nin açıkladığı, Ursula von der Leyen'in açıkladığı 2 trilyon euroluk bütçeyi Almanya reddetti.
İşte Amerika'daki durum Avrupa'da da var. Dolayısıyla bakın, durgunluk Avrupa'da durgunluk olduğu zaman ki bizim ihracatımızda şu an Almanya açık ara önde birinci durumda. Avrupa'daki durgunlukta marka ürünlerden orta segment ürünlere doğru bir talep kayması olur. Bu talep kayması direkt Türkiye'den ihraç edilen ürünlere bir talep geleceği anlamına geliyor. Dolayısıyla dışarıdan baktığımız zaman Avrupa ekonomisinde bir durgunluk, bir daralma olduğu zaman ihracatımız azalır mı kaygısı oluşturmasın. Aksine bir talep kayması oluşturuyor ve bu talep bizim ihraç ettiğimiz ürünlerde talebin artması anlamına geliyor. O yüzden de detaya baktığımız zaman Avrupa ekonomisindeki resesyon, kriz, zayıflama Türkiye'nin lehine oluyor. Çünkü biz daha fazla ihracat yapabilmeye başlıyoruz. Türk ürünlerine karşı Blok oluşturma riski de azalıyor. O yüzden bize yarıyor bu. Avrupa ekonomisindeki durgunluk bize çok yarıyor. Önümüzdeki süreç içerisinde de Avrupa ihracatımızın arttığını hep birlikte görebiliriz. Şu an Almanya açık ara önde. Bizim için en büyük risk şu. Rusya bizim ithalatımızda son derece önemli yer tutuyor ve hatta şöyle söyleyeyim, Çin ve Rusya'yı her ikisini de değerlendirmek isterim. Çünkü burada Amerika'nın Rusya'ya yönelik yaptırımlarında artırma konusu vardı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da Amerika'da olduğunda bu konular çok fazla gündeme getirildi, dillendirildi. Rusya'ya Avrupa Birliği'nin Rusya'dan enerji alımı konusunda Trump'ın açıklamaları var. Türkiye'nin de bundan etkilenmemesi için biliyorsunuz LNG anlaşması yapmıştı. Dolayısıyla Rusya bizim ithalatımızda o kadar önemli yer tutuyor ki rakamlara baktığımız zaman bakın Çin'den 4 milyar 300 milyon dolara yakın Eylül ayında ithalat yaptık. Bizim Almanya, İngiltere ve Amerika toplamı neredeyse bu kadar. O yüzden ilk üç ülkeden bahsediyorum ihracatta. Rusya'ya bakıyorum 3 milyar 300 milyon dolar. Almanya, İngiltere'nin toplamı neredeyse o kadar. Dolayısıyla bizim Çin'den ham madde ithalatı, Rusya'dan enerji ithalatı yapmadan ihracat yapma şansımız yok. Dolayısıyla bu her iki ülkeyle yapmış olduğumuz ticaret son derece önemli. Yaptırımlara maruz kalmamak için bir B planı oluşturduk. Son derece başarılı bir hamleydi. Ama Rusya'dan yapacağımız alışların önünü kesecek kadar yüklü miktarlar değil bunlar. Dolayısıyla bizim Avrupa Birliği'nin Rusya'dan ithalatının durdurulması noktasında buradan etkilenmememiz gerekiyor. Bunun için B planının yanında C ve D planlarını da oluşturma konusunda herhangi bir yavaşlamaya izin vermememiz lazım. O yüzden bence bu konu çok önemli. Çünkü bizim üretmemiz için ham madde ithalatı yapmamız gerekiyor. Zaten ithalatımızın biliyorsunuz %70'ten fazlası bu ham madde üzerine ve Rusya'dan da enerji ithalatını yapmamız gerekiyor. Ne zaman nükleer enerji üretirsek o zaman Rusya'dan enerji ithalatı konusundaki riski önemsemeyebiliriz ama şu an bizim maalesef enerji ithalatına ihtiyacımız var üretmek için. İşte bizim önümüzdeki en büyük risk bu. Bu konuda hamlelerin yapıldığını da görüyorum. İkame üretim Türkiye'de şu an teşvik edilmeye çalışılıyor. Bu faktörleri ortadan, bu olumsuz etkileri ortadan kaldırmak için enerji üretiminde nükleer enerji ve doğalgaz, yerli petrol üretimi sürekli artırılmaya çalışılıyor. İşte bu biraz evvelki bahsettiğim risklerden kaçınmak için bir şeyler yapılıyor. Bunu hızlandırmamız gerekiyor. Çünkü global piyasalarda çok ciddi olumsuzluklar var. Bundan etkilenmemek için veya minimum seviyede etkilenmek için de bu hamleleri artırarak devam etmemiz gerektiği kanaatindeyim.
Geçen hafta da enflasyon verisini aldık 3 Ekim'de. Tabii Eylül ayı hem eğitim harcamalarının bir miktar arttığı, mevsim fiyatlamalarının olduğu bir ayda. Nasıl değerlendirirsiniz gelen enflasyon rakamlarını?
Şimdi tabii burada özellikle gıda çok önemli. Çünkü eğitim harcamaları enflasyonda sürekli artışa yol açmaz aylık bazda. %17 küsür bir artış vardı aylık enflasyonda. Çünkü ücretler, eğitim ücretleri yıllık olarak belirleniyor. Dolayısıyla hepsi bu aya yansıdı. Yani Eylül ayına yansıdı. Ücretlendirme, yani eğitim ücretlendirmesi konusunda farklı modeller geliştirilirse, yani üçer aylık dönemler halinde revizyon yapılacağı şeklinde mesela kararlar alınırsa etkiyi Eylül ayında bu kadar yüksek hissetmeyiz bundan sonra. Bu konuda belki çalışmalar yapılabilir ama bakın orta vadeli planda bile gıda ve tarım ürünlerindeki kısa ve uzun dönemli arz talep ve ihracat ithalat değişimleri ile dağıtım zincirindeki gelişmelerin fiyatlara olası etkilerinin erken uyarısı yaklaşımıyla izlenmesi politikaları uygulamaya konulacaktır şeklinde açıklama var orta vadeli planda. Kaygılar orada da belli zaten. Çünkü tarım ihracatı bir yandan üretimi düşen bir ürünün ihracatının artırılması iç pazar payının ciddi şekilde azalması anlamına gelir. Bu da içeride fiyatların yükselmesine sebep oluşturuluyor, temel oluşturuyor. İşte bu da izleniyor şu an, yakından izleniyor. Dolayısıyla ürün fiyatları hızla artan tarım ürünlerinin ihracatında da bazı yaptırımların söz konusu olabileceğini düşünüyorum önümüzdeki dönemlerde. Zaten biliyorsunuz yayınlarda bunu hep dile getiriyorduk. Lütfen içeride hızlı artan tarım ürünlerinin ihracatı konusunda, fiyatı hızlı artan ürünlerin ihracatı konusunda lütfen dikkatli olalım diye uyarılarda bulunmuştuk. Onun burada orta vadeli plandaki yerini de görmüş olduk. Dolayısıyla yakından takip ediliyor. Gıda çok hassas bir konu. Çünkü arzı istediğiniz zaman artırılamıyor. İklimsel şartlara bağlı, tarım koşullarındaki gelişmelere bağlı. Zaten küresel ısınmadan bahsediyoruz. Üretimlerde don olayları yaşanıyor, bazı afetler yaşanıyor. Bunların hepsi tarımda, üretimde rekoltenin düşmesine yol açabilecek gelişmeler. İşte bunları gördüğümüz zaman bu ürünlerin ihracatına da kota getirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde iç piyasadaki pazar payı düştüğünde, arz bacağında söylüyorum, bu ister istemez bir anda ürünün fiyatının 2-3'e katlanması anlamına gelir. İşte bu tür etkiler de maalesef enflasyonda hedeflerimizi bozucu etkiler yapabiliyor. Şu an orta vadeli plana da girdi. O yüzden çok memnunum, çok mutluyum. Umarım önümüzdeki dönem içerisinde fiyatları hızlı bir şekilde artmış ürünlerin ihracatı ile ilgili sınırlamaları da hep birlikte göreceğiz diye tahmin ediyorum.
Yayına katkılarınız çok kıymetli. Ne güzel sabahın erken saatinde de enerjinizle seans öncesindeydiniz. Çok teşekkürler Hikmet Baydar, ekonomist bizimle birlikteydi. Kolaylıklar efendim.
Sağ olun efendim, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler.